Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Tuğrul Çınar'la Hasan Alp'e babası ahşap araba, traktör, kamyon aldı. Ve biz yollar yaptık. Ledli ışıklı yollar yaptık. Oynadılar hatta, yani bayağı bir oynadılar. Yine dedim videonun sonu video çekelim dedik. Şimdi bardakları topluyor ikisi de. Gayet güzel oynuyorlar, iyi anlaşıyorlar. İkisi oyun deyince gayet iyi anlaşıyor. Aralarında güzel bir uyum var. Kendi hallerine bıraktım. Tuğrul Çınar gayet mutlu. Hasan Alp sakin bir şekilde oyununu sürdürüyor. Ledli, ledli ışıklarımızın etrafından yollarını topluyor. Yaptığımız labirentlerle yolları topluyor. Traktörü var. Babası ahşap oyuncak almış Hasan Alp'e. O ahşap oyuncağın içerisine dolduruyor. Hasan Alp bardaklarını iç içe koy oğlum. Traktörünü öyle doldur anneciğim. Yoksa yani öyle tek tek koyduğun zaman taşımaz. Tuğrul Çınar, sen ne yapıyorsun? Aa, sen kamyonuna mı koydun? Yalnız böyle konmaz Tuğrul Çınar. Bu kamyonun üzeri almaz ama böyle. Belki şöyle alırsan. Üst üste koy hadi, üst üste koy hadi. Bu şekilde taşır belki. Arkadaşlar şu arabanın güzelliğine bakar mısınız? Ahşap. Hmm, el emeği. Evet. Tuğrul Çınar, sen çok mu sevdin arabalarını oğlum? Hasan Alp traktörüne içerisine koymaya çalışıyor. Bardakların hepsini topluyor. Bardaklardan yol yaptık arkadaşlar. <laughs> Sadece yerde ışıklandırmamız kaldı. Otoban yolu yaptılar kendilerince. Hasan Alp. Hasan Alp öyle koyarsan oğlum taşıyamazsın. Bak şöylemesine koy, diklemesine. Bak bardaklarını taşı bu şekilde. O küçük mü? He, küçükmüş. Evet, büyük olsaydı daha güzel olurdu değil mi? Tamam hadi içerisine koy hadi. Taşı hadi. Aa! Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Ne güzel anlaşıyor ikisi de. Maşallah, subhanallah. İkisi de gayet güzel oynuyorlar. Hasan Alp bardakları iç içe koydu. Kamyonunda sürüyor. Evet Tuğrul Çınar, sen kamyonunda ne yapıyorsun öyle? Bardakları mı taşıyorsun kamyonunda? Bak burada traktörün var. Bak bu traktörünle taşıyabilirsin. Neden? Gayet güzel taşıyabilirsin ama.
Hasan Alp bardaklarını topluyor. Kule mi yaptın oğlum bardaklarından?
Evet ama.
Evet. Gayet güzel. Hmm. Kamyonun üzerine Hasan Alp yükünü doldurdu. Yolculuğa devam. Hasan Alp diyor ki arabam diyor küçücük diyor. Evet çok sempatik oğlum. Büyük mü istiyordun? Tamam büyük de alırız inşallah. Hasan Alp, a, kamyonla yükünü doldurmuşsun. Taşıyacak mı o bardakları peki? Taşıyabilecek mi? Hasan Alp kamyonla yükünü yükledi. <laughs> Bardakları geri devrildi. Çok seviyorlar. Çocuk ya. Çocukların dünyası ne kadar güzel, ne kadar masumane, güzel. Gökkuşağı gibi rengarenk. Bakar mısınız arkadaşlar? Etraf her taraf bardak oldu. Taşımaya çalışıyorlar ve kamyonun üzerine koydular. Tuğrul Çınar ne yapıyorsun sen?
Evet.
Evet, bardakları mı taşıyorsun? Hasan Alp, arabalarını mı yarıştırıyorsun oğlum? Traktörle ne yapıyorsun sen? Çiftçilik yapalım mı seninle birlikte? Tamam.
Ku. Ku. Ku.
Tuğrul Çınar bir tarafta, Hasan Alp bir tarafta. Kendi dünyalarında takılıyorlar.
Baba.
Gayet hallerinden mutlular ikisi de. Ayrı ayrı takılıyorlar. Aslında ikisi bir takımlardı. Bugün ayrı ayrı takılıyorlar. O bir köşede, Hasan Alp bir köşede, Tuğrul Çınar bir köşede. Bu arada her tarafı bardak oldu. Tuğrul Çınar ne yapıyorsun?
Baba.
Evet. Evet arkadaşlar, biz kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Bana o.
Tuğrul Çınar'la Hasan Alp'e abone olursanız memnun oluruz. Oynamaya devam edeceğiz biz. Hoşça kalın. El sallayın oğlum arkadaşlarınızla. Hasan Alp, Tuğrul Çınar el salla, öpücük at oğlum.
Abone, abone, abone.